İyi akşamlar. Ford günlük grafik. Şimdi Ford şu tabii Cuma günü fena bir yerde bitirmedi. İyi bir yerde bitirdi. Bir dirençti 185-187 civarları. <clears throat> Oraya da dokunmuş oldu aşağı yukarı. İki gündür de aşağı, yani Cuma ve özür dilerim pazartesi ve salı bugün biraz da ivmeli oldu bu iş, yani eksi 2, eksi 3 falan ciddi bir çekilme olmuş oldu iki gündür. Bütün ortalamaların altına indi. O iyi bir görünüm değil maalesef. Tüm ortalamalardan kastım özellikle 8 ve 20'nin altına inmesi kısa vade için tercih edilmeyen bir görünüm. Şurada mesela benzeri bir hareket var. Hemen sol tarafta Mayıs ayında. Aşağıda 180, 165 var. Yani iki kere değdi. İki kere de oradan yukarı 187, 185, 186 o kısma doğru tepkiler geldi. Bu hareket devam ederse burada 165 civarlarına dikkat etmek lazım. Yani bir zamandır zaten öyle takip ediyoruz Ford'u. 165'in altı var mı yok mu olarak takip ediyoruz. 165'in altına girerse ben bunu tekrar göstereyim. 145 burada zaten hem 200 gün desteği hem de daha önceki düzeltme alanın desteği olarak düşünebilirsiniz. Bu alan var. Burası 200 günde de kavuştuğu bir alan. Güçlü bir destek olarak kırılması halinde 165'in beklenebilir. Yukarı doğru tabii 187'nin geçilmesi, tekrar bu bir düzeltme olursa, yani buradan tekrar bir yukarı toparlama olursa 187, 188, 190 olarak da alabilirsiniz. Yani o kadar çok önemli değil. Geçilmesi halinde önümüzde bir de 210 direnci var. Yani bunu çoğu zaman söylüyorum, tekrar söyleyeyim, hani bir direnç geçilirse biliyorsunuz akım yukarı devam ettiği müddetçe diğer dirence odaklanır bütün piyasa. O yüzden bu kısmın geçilmesi durumunda 210 civarına ilerleyen dönemde dikkat etmek lazım. Bunun dışında MACD ve RSI onlar da aşağı yönlü. Yani MACD henüz tabi dönmemiş de RSI hem kendi ortalamasının altında, 50'nin altında, kendi ortalaması şu an basit ortalaması 50'de. Hem de 47 değerinde. Yani 47 değeri RSI için hafifçe artık ayılar sahnede der. Çok şey bir tercih edilen bir değer değildir. 47 değerinde hem de dediğim gibi ortalamasının altında MACD'ye bakıyorsunuz. O yani o da ağzını kapatmış, yine hoş bir görünüm değil. Histogramı da bayağı küçültmüş. Yani kırmızıya, yani bir gün daha muhtemelen kırmızı kapatsa orası da kırmızıya döndürecek histogramı.
Ha, bu öldüm bittim bir alan değil. Bu öldüğüm bir alandır. O başka bir şey. Yani aman hisse kopuyor gidiyor, öyle bir şey değil. Onu da hatırlatayım. Aşağıda biraz da yatay bir görüntü oldu böylelikle. Yani şu şöyle bir senaryodan bahsediyorum. Diyelim geldi 165 kıramadı. Orası tekrar bir alım fırsatı gibi düşünülürse piyasada, yani orada tekrar alıcılar ortaya çıkmaya başlarsa tekrar 187'ye hareket. Daha önce bunu bir kere yaptı. Hatta iki kere yaptı. Bunu da 3 bile diyebiliriz. Her seferinde verdiği tepkiyle. Dolayısıyla hani hareket buna da dönüşme olasılığı yine seçenekler içinde mevcut. Bunun dışında dikkatimi çeken başka bir şey yok. Herkese iyi haftalar.